Evet. D H T'nin bir sistemi. Göster abi, şöyle ucunu da göster, görsünler.
Üç yelek.
Ağzına da taktık. Buradan da ona döndürdük. Şuradan da bu şekilde kazan açma yapabiliyoruz. Aynı şekilde sökme de yapabiliyoruz. Şunu biraz şey yapalım. Çıkar. Şu geçmeli kısım var ya, kızaklı. İstenilen boyuta göre büyüyüp küçülebiliyor değil mi?
Evet, aynı zamanda bununla ucuna türbin aparatını takıp cihazdan cihaza göre değişiyor. Türbinleri de rahat, rahatlıkla sökebiliyoruz. Genelde şu kısımda oluyor. Buradan da türbini rahatlıkla sökebiliyoruz.
Bizim aparatı takıyoruz tabii ki.
Evet, üç yolluyu da sökebiliyoruz. Kıs-, kısaltıp buradan. Bazı durumlarda şöyle, bazı durumlarda böyle. Rahatlıkla sökebiliyoruz. Uzayıp kısalması da ekstra bir şey değil.